Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Türkçe dersinde bugün sözcük türlerinde zamirleri ele alacağız. Biz sizle ilk iki bölümde isim ve sıfat konusuna bakmıştık. Şimdi zamir yani adlara da bakarak buradaki önemli nitelik ve özellikleri de inceleyerek zamirleri de bitirmiş olacağız. E, mutlaka bunların hepsini notlayın. E, siz de yer edinsin e, ve çok sağlam bir bilgi sizde oluşsun. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Evet, zamirler yani adıllar iki şekilde burada göreceğiz. Sözcük halindeki zamirler ve ek halindeki zamirler olarak. Sözcük halindeki zamirler burada kişi, dönüşlülük, işaret, belgisiz ve soru zamirleri olarak. Ek halindeki zamirler ise iyelik ve ilgi zamirleri olarak burada ifade edilecektir. İlk olarak sizlerle burada kişi zamirleriyle bir başlangıç yapalım. İsmin yerini alan sözcüklerden şekillenecek bu kişi zamirleri. Mesela tekil şahısta işte ben, sen, o yani birinci tekil, ikinci tekil ve üçüncü tekil olarak veya çoğulda işte birinci çoğul biz, ikinci çoğul siz veya üçüncü çoğul onlar olarak. Tabi burada dikkat etmemiz gereken bir ifade var ki kişi zamirleri bana, sana, sizin veya onlar gibi çekimlenebilir. Örnek verecek olursak işte bana bütün olanları sen anlattın. Burada hem bana sözcüğü hem de sen sözcüğü bir kişi zamiri olacaktır. Tabi kişi zamirleri asla iyelik eki almaz. Çünkü isim tamlamalarında tamlanan olamazlar. Ancak kişi zamirleri isim tamlamalarında tamlayan olabilir. Örnek verecek olursak işte benim duygularım hiç geri planda olmadı cümlesinde buradaki benim bir kişi zamiridir. E, aynı zamanda bu im eki de tamlayan eki olacaktır. Tamam mı? Kişi zamirleri isim tamlamalarında tamlayan olabiliyorlar. Onu unutmayacağız. Dönüşlülük zamirine gelelim. Şimdi dönüşlülük zamiri Türkçe'de kendi sözcüğüyle dönüşlülük zamiri olarak kullanılacaktır. E, tekil şahıslarda işte kendim birinci tekil, e, kendin ikinci tekil, kendi üçüncü tekil olarak. Çoğullarda ise kendimiz birinci çoğul, kendiniz ikinci çoğul ve kendileri üçüncü çoğul olmak üzere. Örnek verecek olursak işte kendim ettim, kendim buldum. Buralarda dönüşlük zamiri olacaktır diyelim. Tabii kişi zamiriyle burada dönüşlük zamirinin cümlede birlikte kullanılması anlatım bozukluğu olmayacaktır. Çünkü cümleye pekiştirme anlamı katacaktır. Örnek verecek olursak işte ben kendim e, ne olsun mesela işte ben kendim işte bu kitabı okumak istiyorum. Burada bir anlatım bozukluğu olmayacak. Tekrar söylüyoruz. Cümleye pekiştirme manası katacaktır. Bu olanları sen kendin istedin. Bak yine ne oluyor? Cümleyi pekiştirme anlamı katıyor diyelim. Tamam mı? Anlatım bozukluğu oluşturmayacak.
Üçüncü olarak burada sözcük halindeki bu zamirlerde işaret zamirlerine gelelim. Şimdi işaret yoluyla ismin yerini alan sözcükler olacaktır. İşaret zamirleri e, Türkçe'de bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, e, buna, öteki, beriki şeklinde de e, buradaki bu sözcüklerle e, ifade edilecektir. Mesela işte onu çok sevdim be dayıdaki onu. Yani mesela kim olsun işte o kızı çok sevdim. İşte kızın yerini tutmuş burada bir işaret zamiri olacaktır. Veya işte e, o araba çok... Yani dur şurada bir başka bir örnek verelim. Mesela e, böylesi daha güzel oldu diyelim. Mesela işte e, böyle şekillenmesi, böyle e, ilerlemesi. Bak oradaki ismin yerini tutacaktır. Doğal olarak bir işaret zamiri olacaktır. Şimdi tabii burada dikkat etmemiz gereken bir husus var ki işaret sıfatı ile işaret zamiri birbirine çok karıştırılıyor. Şimdi e, burada ayırt etmemiz gereken unsur ne? Eğer cümlede biz ismi görüyorsak ve ismi niteleyen bir unsur varsa burada bir sıfat vardır. Mesela ilk örnekteki gibi o araba çok güzel. Araba burada isim. Hangi araba? O araba. Burada bir işaret sıfatı vardır. Bu yüzden ilk örnekteki işaret sıfatı olacaktır. Ancak hemen gelelim. Onlar çok güzel. Burada neyin yerini tutmuş? Bakın araba sözcüğünün yerini tutacaktır. Bu yüzden bu onlar ifadesi burada bir ismin yerini tuttuğu için işaret zamiri olacaktır diyelim. Devam edelim. Belgisiz zamirlere gelelim. Şimdi isimlerin yerini kesin olarak tutmayan ancak belirsiz olarak tutabilen sözcükler belgisiz zamir olarak bilinecektir. İşte Türkçe'de e, bazıları, birçoğu, birkaçı ve herkes gibi sözcüklerle e, burada ifade edilebilir. Belgisiz zamirlerden birkaçı olacaktır bunlar. Mesela olanları bazılarını anlattı. Bazı arkadaşlarına deseydi mesela burada e, sıfat olacaktır buradaki. Belki sıfat yerini tutacaktı. Ancak ismin yerini tuttuğu için bazılarına burada e, bir e, belgisiz e, zamir olacaktır. Tabii dikkat etmemiz gereken unsur e, burada belgisiz sıfat ile belgisiz zamirin birbirine karıştırılmaması gerektiğidir. Mesela bazı insanlar çok bencil dediğiniz zaman insanlar isim, hangi insanlar? Bazı insanlar burada bizim için belgisiz sıfat olacaktır. Ancak bazıları çok bencil dediğiniz andan itibaren bu insanların yerini tuttuğu için bir belgisiz zamir olacaktır buradaki bazıları ifadesi. Yani dikkat etmeniz gereken en temel unsur zamirler için ismin yerini tutup tutmamasına bakacaksınız. Yani sıfatla karıştırmamak için orada bir isim olmayacak, ismin yerini tutacak ve o şekilde gösteriliyorsa sizin için rahatlıkla buradaki zamiri bulmak kolaylaştıracaktır. Devam edelim. Sözcük halindeki zamirlerde son olarak soru zamirlerine gelelim.
İsmin yerini soru yoluyla tutan sözcükler soru zamiri olacaktır. İşte benimle hanginiz geleceksiniz? Buradaki hanginiz bir soru zamiri olacak. Tabii burada verilen soru cümlesine cevap vereceğiz biz. Eğer verdiğimiz cevap isim veya zamir ise soru zamir yoluyla sağlanacaktır. Nitekim bir örnek verecek olursak burada. Mesela üstündekini kim aldı sorusuna. Buradaki kim sorusu cevap olarak isim veya zamir ile sağlanıyorsa burada bir zamir gerçekleşiyordur. Mesela üstündeki kim aldı? Babam aldı. Üstündekini kim aldı? İşte arkadaşım aldı veya Ali aldı. Burada isim veya zamir olarak bu sağlanıyorsa burada bir soru zamiri vardır. Tamam mı? Unutmayalım. E, bu şekilde de pratiğini vermiş olayım. Tabii sözcük halindeki zamirlere baktık. Şimdi ek halindeki zamirlere gelelim ve ilk olarak iyelik zamirlerine değinelim. Şimdi varlığın kime ait olduğunu ifade eden zamirler iyelik zamiri olarak bilinecektir. Nitekim iyelik eki alan sözcükler aynı zamanda iyelik zamiri ve tamlayanı düşmüş isim tamlaması da olacaktır. Buraya da dikkat edeceksin. İşte kitabım, benim kitabım, kitabın, senin kitabın, kitabı, onun kitabı, kitabımız, yani bizim kitabımız normalde onun yerini tutmuş. Kitabınız, sizin kitabınız, kitapları, onların kitapları, bunların yerini tutacak ve iyelik zamirleri burada gerçekleşecektir. İkinci olarak burada ilgi zamirlerine gelelim. İlgi zamirlerini ifade edelim. Ki ekinin gelmesiyle oluşan zamirlere biz ilgi zamirleri diyeceğiz. Mesela örnek verecek olursak, senin araban benim arabamdan güzelmiş. Bak benim arabamdaki o ikinci arabayı kullanmış mı? Kullanmamış. Ne demiş? Benimkimden güzelmiş. İşte buradaki ki bir ilgi zamiridir. Tabii dikkat etmeniz gereken burada ilgi zamiri eki olan bu ki isimden önce kullanıldığında sıfat görevinde kullanılabilir. İşte bak burada bir örnek vermiş. Çantamdaki kitaplar güzelmiş. E, doğal olarak hangi kitaplar? Çantandaki kitaplar. Burada bir sıfat görevi görecektir. Ancak çantandakiler güzelmiş dersen burada ismin yerini tuttuğu için, hani o kitapların yerini tuttuğu için zamir olacaktır. İlgi zamirini de burada e, oluşturacaktır diyelim. Evet, bu bölümde sizlerle zamirleri ele almış olduk ve temel niteliklerini de görmüş olduk. Gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.